Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden Antalya'dan yolculuğuna devam ediyor efendim. Bu sefer sizlere tekrar bir lezzet noktasından sesleniyoruz. Biraz ağızlarınızı sulandıracağız diyoruz efendim. Bu anlamda da Adem Bey yanımızda. Öncelikle Adem Bey merhabalar. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk diyoruz. Şimdi kumru deyince öncelikle ben kumruyla başlamak istiyorum. Kumru yöresel olarak İzmir'den tanıdığımız bir lezzet. Bu anlamda siz Antalya'da bu lezzeti nasıl dağıtıyorsunuz?
Antalya'da biz İzmir'in e, damak tadını Antalya'ya getirerek e, müşterilerimize ve misafirlerimize sunum yapıyoruz. Ve e, Antalya'nın İzmir usulü olarak bütün e, menülerini ve yiyecek içeceklerini tavsiye ederiz. İzmir'den daha güzel yaptığımıza inanıyoruz.
İzmir duymasın diyoruz efendim o zaman buradan. Hemen geliyoruz. Mutfakta neler pişiyor efendim? Sadece kumru dedik, köfte dedik ama mutfakta neler pişiyor? Biraz menü içeriğinden bahsedelim.
Yani bizim mutfağımız geniş bir mutfak, menülerimiz geniş bir menülerimiz var. Yaklaşık e, yetmiş çeşit ürünümüz var çıkarabildiğimiz mutfakta.
yetmiş.
E, porsiyon olarak, ekmek arası olarak, fe- e, fast food olarak ağırlıklı çalışıyoruz. Et ürünlerimiz dahil, İzmir usulü sosislerimiz, e, her türlü e, İzmir usullerini çıkartıyoruz. Et ürünleri çıkartıyoruz. E, bu şekilde yani e, müşterimiz isteğine göre yetmiş tane çeşidimiz var. Müşterilerimiz hangini beğenirse onlara tavsiye ediyoruz ve hepsinin de lezzetine gayet iyi olduğuna ve güzel olduğuna inanıyoruz yani.
Şimdi fast food deyince biliyorsunuz sağlıksız fast food, işte işlenmiş etler vesaire falan diyorlar ama burada sizin başka bir özelliğiniz var. Öncelikle ben hijyene zaten değinmiyoruz ki gerçekten konsepte ve hijyene burada kefil olabiliriz diyoruz. Gelelim e, etlerinize. Et kullanıyorsunuz. E, sosisli zaten burada meşhur. E, sosisli yiyebileceğiniz bir adres burası.
Evet,
Özellikle sosisli dedik ama kaç çeşit sosisli var onu duyalım önce.
evet. Yani sosis olarak sosis ürünümüz çok, yaklaşık otuz kırk çeşit sosis ürünlerimiz var. Daha da sonrası da et ürünlerimize giriyor. Ve et ürünlerimizde de e, helal kesim ve e, dini kurallara göre etlerimizi e, misafirlerimize veya müşterilerimize sunuyoruz.
Dana eti.
Dana eti var, tavuk etimiz, kuzu çöp şişimiz ve hepsi gerçek kuzu ve helal kesim dini kurallara uygun şekilde müşterilerimize e, servis yapıyoruz. E, o çeşit e, yani e, şeyde fast food ürünlerimizi de e, en güzel şekilde en iyi kaliteli sosislerimizi almaya özen gösteriyoruz. Yani e, bu şekilde müşterilerimizin hepsi de e, Memnun bizim e, yaptığımız ürünlerden. E, şu ana kadar bir şikayetimiz ve herhangi bir şikayet almadık. Ve bu şekilde lezzet tadımızı ve damağımızı daha iyi yapmaya özen gösteriyoruz. Elimizden geldiği kadar daha iyi yapmaya da çalışıyoruz.
Ekranda şu an izleyicilerimiz de görüyorsunuz. Şu an ağızları da sulandı diyoruz. Peki, e, gelelim sunumlara. E, çeşitlilik çok fazla. Kasap köfteye biraz da değinmek istiyorum. Bir kumru, bir köfte dedik ama, e, köfteden biraz bahsedelim. Köfteyi neyle yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz? E, bu lezzetin başka yerlerde bulabiliyor muyuz? Franchise veriyor musunuz? Biraz da bunlara değinelim.
Ee, şu an için franchise vermiyoruz. Hani e, biraz daha böyle firmamızı biraz daha böyle geliştirmek amacıyla şu an için e, o, o, o şekilde bir çalışmamız yok. İlerleyen günlerde illaki belki mutlaka olacaktır. E, ona göre bir çalışma yaparız. E, kasap köfteye de gelince biz e, kömür ateşinde yapıyoruz, ızgarada yapıyoruz e, kasap köftemizi. Ve e, etimizi dediğimiz gibi helal kesim dini kurallara uygun şekilde etleri alıyoruz. Ve kasap köfte sade et olarak e, herhangi bir karışım yok içerisinde. E, normal e, tırnak pidemizi de koyuyoruz. İçerisinde bütün e, çeşitlerimizi, soğanımızı, biberimizi, turşularımızı, cipslerimizi, patatesimizi, kızartmamızı her şekilde o şekilde en güzel şekilde sunmaya çalışıyoruz.
Peki son olarak bu lezzetler, e, gerçekten burada var ve gelen yiyenlere şimdiden afiyet olsun. İzleyicilerimizin ağzı sulandı ama onları da yol düştüğü zaman bekliyoruz diyoruz. Son olarak Adem Bey, şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine ve Antalya'ya buradan neler söylemek istersiniz?
Yani Antalya'ya e, gelip de burayı e, gelmelerini ve ziyaret etmelerini her zaman için bekliyoruz. Yani misafirlerimiz olabilirler. Herkese kapımız açık ve e, bütün ürünlerimize güveniyoruz. Bütün ürünlerimizde müşterilerimizde ve misafirlerimizin e, damak tadıyla damağın tadına uymaya özen gösteriyoruz.
Zaten bu kadar çeşit arasında, yetmiş çeşit arasında illaki sizin de damak tadınıza hitap eden lezzet burada diyoruz efendim.
Evet, herkesi bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.